Yüklen yüklen anana. Selam.
Bu videoyu çekeceğim mi?
Şu an başlattım ya. Selam beyler. Azıcık. <laughs>
Bizim bot lane ki...
Neyse. Geriden gelip nasıl oyun taşınır bir anda.
Tamam hadi başlat. Başlatacağım mı?
Şu an videoyu başlattık bile.
E niye merhabalar falan filan?
Ya o ara hadi başla diye şey yapıyordum. Tamam <clears throat> başlayayım. Herkese merhaba arkadaşlar. Flex serimiz başladı. Silver to Diamond mı neydi? Öyle bir şey serisini başlattık işte.
He, öyle bir şey vardı. Hayalet.
Onun ilk videosu. Tüm char'ları oynayacağım.
<clears throat>
İlk char'da öyle rastgele bunu kilitledim. Normalde Fiddle kilitleyecektim de Fiddle banlandı ya. Neyse.
Öyle mi?
Aynen.
Öyle mi oldu?
Olur öyle şeyler ama sıkıntı yok.
Yılda banlamazsın ya.
Bir gerizekalı var. Gerizekalı denmiyor. Ne deniyor ona?
Lee Sin vadide bu arada. Ne deniyor?
Vadide. Bir şey deniyordu da unuttum.
O ne?
Sen Lee Sin vadide dedin ya.
Hayır, Yampiri dedim.
Vadide dedin oğlum. Çıkar göster.
Yampirisini çaldım.
Kimin? Oo.
Lee Sin.
Size geriden gelip nasıl karşı jungle'ı falan oyundan.
Çok mutluyum. Biraz geri kaldı da az kaldı.
Hadi alt tarafı first 2 dakika yani. First 2 dakika.
Yani alt tarafı adamın ikinci redi falan çıktı da neyse.
Ya olur. Öyle şeyler olur.
Sıkıntı yok.
Sıkıntı yok kardeşim.
Aa, Lee Sin geldi buraya.
Güzel. Sinirlendi galiba o sana.
<laughs> Sanki.
3 olsam da bir an önce artık.
Büyük ihtimalle gelecek de bakalım.
Oo. Şimdi atıyor SS'i şey.
Bana atıyor bir de. <laughs> Bota da atmıyor. Bota atsa hadi neyse. Dalga falan geçiyor deriz de.
Oğlum oynayalım şuraya.
<laughs> Lee Sin'in vakti biraz daha gitti.
Oo. Ben de güzel oynadım ama adamlar da güzel oynadı maşallah. Oğlum ben nasıl mükemmel bir oyuncuyum ya.
<laughs> Maşallah.
Kardeşim bir anda bir dakika.
Bunu videoda söylemiyorduk.
Ne söylemiyorduk kardeşim?
Ha? Kötü oldu onu.
Mükemmel bir oyuncu ol.
Ne oldu, zoruna mı gitti Hasan Paşa'sı?
Öleceğim ya. Öldüm bu arada ya. Yok yok, not today.
Niye? <laughs> Not today.
Yani inşallah.
Baba.
Hadi oğlum. Helal. Bir de
Cümle kurmaya çalıştım İngilizce'de ama tam olarak yanlış olur diye şey yaptım.
olur öyle ya. Çok sorma. Çok sıkma canını.
Dedim boş ver.
Olur öyle, olur öyle can.
Fazla boş yaptım bu arada, haberin olsun.
Öldüm ya, öldüm ya.
Hayır lütfen.
Kim o görüşü açtı? Yasuo mu açtı o görüşü?
İnşallah yani ne diyeyim.
İnşallah yani.
Lee Sin gözükür zaten, gelsin.
Orada Lux bence düşünmedi o flash'ı. Yoksa yani o kadar zeki, mükemmel bir flash'tan sonra o flash atılmazdı. I think so.
Sen biraz şöyle flash mı attın?
Ben mükemmel flash attım ama benim yani outplayed bir flash atıldı yani orada.
Ok. Ben yine Camille'le oynuyorum.
Önceki videoyu çekmedi ki.
Oh fuck.
<laughs> Şşş, çaktırma. Unuttuk unuttuk, çaktırma.
Bu Irelia biraz kötümsü. Ben de Camille oynuyorum.
Yani hatırlıyor musun?
Yani şey.
Bir tane vs atmıştık. Ben tam Qiyana R'sini basarken OTP bir tane Aloe R'ye basmıştı. Sonra adama dedim bilerek mi yaptın?
Ha, evet hatırlıyorum.
Adam neyi demişti, hatırlıyor musun? Bu da onun gibi.
Evet.
Eğer Lux bilerek yaptıysa o flash'ı güzel oynuyor.
Ha, ok.
Bu arada almayın arkadaşlar. Ekko güçlü çarı.
Niye bu bilgiyi bana verdin peki?
Yani söyledim. Şaka yaptım bu arada, güçlü çar ama çok da değil yani, ben sevmiyorum çok.
Aa, kuleden hasar yedim boşu boşuna.
Dive'lık canı var mı diyeceğim. O 100 milyon canı var adamın.
Aslında dalarız. Benim ultim var.
Push.
Yani öyle şey olmuyor. Camille'la öyle fazla pushlanmıyor biliyor musun?
Tamam direkt gir, ben stun'ı çakayım, belki keseriz. İnşallah keseriz.
Tamam dur ittireyim.
Ben çıkmayı kesinliğe almadan sakın şey yapma. Öyle bir giriş yok, bilgin olsun da. O. 10 can, 10 can aldık onu. Aldın aldın. Ben mi alayım? Ben ölümünü alayım ya.
Yo yo sen alma. Hadi. Oy.
Outplayed. Buradan Lee Sin geliyor.
Yapma yanarız. Bak kule plate'ini de alıyor çirkef.
Olur öyle. Report kim? Ne bileyim. Report. <laughs>
<laughs> Thresh'in dediğine bakar mısın peki? Aa kestik bunu.
Yok yok.
Beni.
Bana bir Q atsa penta atacak orada. Aynen kestik.
Oo.
Kestin Polat. Penta ya.
Neredeyse.
Allah'tan mallık yapmamışım bu Camille'i.
Yardım et bana jungle mı? Bunu utanmıyor musun? Söylerken utanmıyor musun ya?
Yardım et artık.
Yasuo
Yardım et artık.
Yasuo vs ya kardeşim bak beni dinlemiyorsun, benim canımı sıkıyorsun ha.
Yardım et artık. Yardım et artık.
Seni boks maçına davet ediyorum. Pardon, benim menajerim izin vermiyor. Neyse buradan bir gönderme yap.
2 milyon TL ver.
Neyse Polat bak canımı sıkıyorsun, sıkma. Yoksa senin boks tamam ya vallahi
Niye telif mi yiyeceğiz ama?
Geldim. Free. Var mı re? Yo. Çağır beni, çağır biraz daha geri zekalı. Yasuo vs Lux nasıl yapamazsın ya? Oğlum niye onu öldürdün ki? Bekle ben de geleyim de. Ciddi diyorum.
Geri zekalı hadi.
Eyvallah canımın içi. Şuraya pushlayalım.
Tamam bunları çalma bari.
Tamam 6 olsaydım 6.
Hayır.
Olacağım vallahi, birkaç milyon olacağım.
Tamam.
Eyvallah. Polat kaç.
Niye?
Keşke atlasa da kessem ya bunu.
Keşke atlasa biz kessek. Seni sesliyor adam.
Evet kick attı. Ekko canlı Ekko. Ekko nasıl Yasuo vs Lux'ta bana kazandırtmazsın lane ya? Nasıl ya? <laughs> Salak bana be.
Lee Sin bana gelmez inşallah yani.
Denedik arkadaşlar. Denemekten zarar gelmez.
Az kalsın var ya, E attığım yere Lee Sin.
İsim buralarda ya. O free dragon abi, free.
Yok, top lane'deydi. Top lane'deydi. Top lane'deydi. Mert abi top lane'deydi adam.
Ya top lane'i boş ver. Bu adam niye bana tek Q ile 1500 vurdu?
At ulti.
Atacağım bekle.
Geri zekalı.
O.
Mal. <laughs> Burayı kes ama editsiz, anladın mı? Evet.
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 Arkadaşlar şimdi şey yapacak yani.
Aa, Yasuo'ya bak. İğrenç, iğrenç ya. Aa, W yine. W atmayı düşünmüyorum.
Ben orada faillemedim. Ben orada şey yaptım. Bakın. Polat sana bir soru soracağım.
Bakın arkadaşlar. Ha.
Bak sana bir şey soracağım. Cidden çok mantıklı değil mi? Bir Ekko'yu kovalıyorsun. R'si olan bir Ekko'yu. 2-0 bir Ekko'yu. Şuraya kadar geldikten sonra adam görüşten çıktıktan sonra geri dönmez misin?
Hayır.
Salak mısın? Sen salaksın, pardon fark ettim. Bot yok. Mid yok. Yani o adam ölüme yürüdü bildiğin normalde ama takım yoktu maalesef.
La öl la.
Zeki bir insan çıkardı orada bu arada. Ama maalesef zeki değilmiş. Bu onun işine yaradı, artık zeki olmayın arkadaşlar.
Oy ya.
Oo! Bu adamlar gold mu? Bu adamlar galiba gold'tu.
Yok. Silver.
Oha lan!
Oo. Evet, bu adamlar challenger senin için artık.
Gerizekalı Caitlyn yüzünden he.
Niye?
Pasifini patlattı tam atlarken.
Ha, adama gel çal mı dedi yani.
Yes.
O mantıklı.
Nereden anladın bunu?
Hiç tahmin ettim sadece.
Oo, beni herkes sesliyor ya.
<laughs>
Şunları bir susturayım da moralim bozulmasın.
Yangın çıkar ama zaten senin için yapmış.
Abi bu nasıl bir Yasuo lan? Adam bildiğin atlıyor lan önüme. Çal bunu çal kanka valla.
Huba.
Bu ne lan? Oğlum girsene şuna ya.
Una.
Salak mısın çocuk?
Öldü sene.
Gerizekalı valla, bunlar gerizekalı. Beyinden kontak yani. Lux da mal. Tuttuğunu fark etmedi. Daha adam çarını bilmiyor.
Adam 200K.
Nasıl lan? Ben olsam orada öldürmüştüm ha.
Kesin. Sen o Q'yu tutturamamıştın.
Ya boş yapıyorsun yapacağım.
Aha adamlar vadiye giriyor. Adamlar vadide. Sen base at.
Biraz daha iyisi he. Ben de diyorum herkesi muteledim. Nasıl şey ya? Sen nasıl bir
Ben anlamadım ne dediğini.
<laughs> Ben de şahsen bir şeyler yazdı.
Instagram'da fake WhatsApp yazışması gibi yazdı. Küfürü.
Bir şeyler yazdı ama meçhul.
Fake dedik.
Aa, adam free. Geldim buna geldim.
Kim? Geliyorum.
Go go. Push.
<laughs> Kuş mu?
Pushed.
Bir yandan orada olduk. Dur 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 dur.
Gerizekalı push at da free kill o adam.
Tamam. Kemal'la Tiamat olmadan fazla atılmıyor.
Al o zaman canım, bana mı sordun? Tamam, senden mi kule?
Niye ben de kule?
<laughs> Ben de bilmiyorum.
Ha, ultiden sonra hasar vuruyoruz ya.
Mavisi geliyor, free değilsin.
Umurumda bile değil. Ölürüm ben.
Alırız lan.
Buraya kadar var üstümde.
Lee Sin 8.
500 gold mu vereyim?
Şimdi E atarken Q atabiliyoruz arkadaşlar. Bu da bilgi dahilinizde bulunsun. Pasifimiz var. 3. hit ekstra hasar vuruyor.
Oo.
Bu altındaki çember dolana kadar pasifimiz bir daha dolmuyor. Gerizekalı boş yapma da unutmadan çarı anlatayım. Q'muz öne doğru bir disk fırlatıyor. Eğer rakip bir şampiyona veya boss bir yaratığa çarparsa o zaman boss bir yaratık dediğim
Bu sabitlenmiyor.
boss da olmuyormuş artık. Onu öğrenmiş olduk sizlerle birlikte.
Küçük yaratıklar diyelim onlara.
Şey işte dönüyor geri, bu öldü bu adam.
Ya Blue, Grom.
Bu adam öldü.
Tamam.
Savaş benimle.
Savaş benimle.
Eyvallah.
Gördün mü gerçek hasarı?
Olur öyle.
Bak. Beni
Arkadaşlar böyle de fark ettirmeden minyonları çalabiliyoruz bu arada. Ben bir şey yapmadım ki, base attı.
hiç fark ettirmedin.
<laughs> Base atıyordum, minyonları almışım. Aa, Lee Sin yok lan, free tower.
Lan Madi.
Git al.
Avel ya. Bu çocuk Avel. Siz niye bunu izliyorsunuz?
Böyle fark ettirmeden arkadaşlar. Üçüncü iti vura vura.
Siz niye bunu izliyorsunuz? Avel bu. Bak bunu çalma, ciddiyim.
Bak hop.
Aptal herif. Derecelideyiz ya.
Lan gerizekalı gold elo.
Sen ne avel herif?
Of tamam.
Fark ettiysen o video çekeceğimiz şeyi kaybettik, biliyor musun değil mi?
Ama o bizimle alakalı mıydı? Ben videoyu hatırlamıyorum ama.
Gel şuna gel. Ya avel herif.
Ya ne onu boş ver, sen boş ver.
Avel herif gel şuna.
Sen niye bana haber diyorsun sürekli? Dokunuyor ya.
<laughs> Avelsiz. Ya İnsanlara oyun öğretmeye çalışıyor. Öğrete.
Oynayışlara bak. Ben yani okey. Ben geliyorum oraya.
Hiç gelme ya.
Geleceğim ki bir şey yapmışım gözüksün. <laughs> Arkadaşlar alameti de aldık.
Nefes tutarak ya.
<laughs>
Aha. Lee Sin burada.
Free Lee Sin.
Hop selamun aleyküm. Bak kill beni.
Öldün. Aa.
Oo. Oo.
Oo. <laughs> Adam dalga geçme W'si attı orada, gördün mü?
Una. <laughs> Una 20 gideyim.
Adam gelmiş. İçindeki Yuumi'si olan Ezreal'a dive atıyor.
Una. Dur dur dur.
Benim etrafımda niye çember yanıp sönüyor lan? Benim etrafımda çember yanıp sönüyor.
Ya Yumi Yumi.
Ha?
Benim etrafımda ölüyken çember yanıp sönüyordu. Bu yan görevler acaba karşı rakipte benim alakam var mı hiç?
Aha. Nasıl yani?
Bu yan görevler falan. Yan görevleri biliyor musun?
Ne yan görevi?
Arkadaşlar artık yan görev diye bir şey geldi. Mesela Kha'Zix'le Rengar ikisi de 16 olunca yan görev geliyor. Yan görev mesela ben eğer Kha'Zix'sem Rengar'ı avladığımda dördüncü şeyi atabiliyorum. Dördüncü yetenek güçlendirmeyi açabiliyorum. Rengar beni keserse %50 damage ananı.
Oha. Ama burada onlarla ilgili bir şey yok.
O çok iyi yani. Mesela Lissandra ile Ashe'de de hangisi keserse onun başına bir tane taç ekleniyor. Sadece gösteriş ama onda. Böyle Thresh
Ama sende öyle bir şey yoktur.
varsa Senna veya Lucian varsa karşıda
Onlar vardı bu arada. Onlar vardı.
yan görevler işte. Yok, yeni eklendi bunlar.
Vardı. Yo vardı.
Ben sadece bunu istiyorum. Lütfen öl. Teşekkür ederim. Sen de öl. Oh.
Bunu hak etmedi Caitlyn. Topuk atıyordu baba bana. Şimdi telif yiyebilirsin çünkü çok...
Geçmiş olsun. Aynısı gibiydi. Ben arkadan şarkı açtım sandım. Buna dive.
He.
Salak, daha bu tavır açılmadı ki.
Biliyorum. O yüzden.
Geri zekalısın ya. Allah beyin vermiş de sana.
Ya kuleye bak. Ben almadım, ben almadım. La ölmedi la.
Ya o Q'nun dönüşü çarpsa.
Tamam Yasuo alır o kuleyi.
Bence onu bile beceremez. Beni sesler neredesin diye. Ya.
Puh. Bunu sal lütfen ya.
Aa, adama şey. Girelim.
Neyse ki. Nereye giriyoruz?
Girelim mi öyle kardeşim?
Nerede lütfen söyle.
Nerede atraksiyon var?
Lux'a girelim.
Aksa mı girelim? Gir bir bakayım.
Ha. Girmemize gerek kalmaz sanki.
Bunlara?
Yani hayır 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 öyle bir şey yok.
Oğlum bunlar free lan. Siz salaksınız ya. Beyin yok sizde maşallah. Oha free. Lan adamın kapanını, düşman kapanı sandım ya. Neyse olur öyle. Yuumi'nin şeyi takacağım. Hadi baron alalım.
Ben skill'leri anlatıyordum. Q'su öne bir disk atıyor. Rakip bir şampiyona çarparsa o risk menzilinin sonuna kadar gitmeden yavaşlıyor ve orada duruyor. Yani orada biraz daha ilerledikten sonra geri dönüyor. W'su bir alana W atıyor. Ondan sonra nasıl yapıyordu onu? He, doğru. Ondan sonra da W'nin içindeyseniz rakip bir şampiyon varsa, rakip bir minyon falan ne varsa işte stun atıyor. Enes tutarsan bir şey anlatıyorum. W'nin dışındaysanız, içeride birisi varsa o zaman ben bu arada Yuumi'ye biraz sinirlendim de o ulti ondan. Tam girin. W işte yoksanız slow yiyorlar. E'si de öne atılıyor ya da nereye istiyorsanız oraya atılıyor. Ondan sonra ananı ben ölüyorum. <laughs> Kate yok ki abi. Kate red alıyor. Kate red al Kate. Ormanı döndü adam daha. Öldün mü ara sen? Öldün. Ah be, neredeyse. E'si de bir tarafa atılıyor. Ondan sonra rakip herhangi bir şey varsa totem dahil falan ona atılabiliyorsunuz eyle. Ve bazı yerlerden geçebiliyor. Sadece menzili değil, biraz daha uzun yerlerden de geçebiliyor. Ultisi de sizin 4 saniye önceki yerinize gidiyor. Ve size ekstra bir can geliyor. Artı bir de alanın içinde rakip varsa ilk önce gidişinizde bir halka oluşuyor. Orada bir stack, bir de patlama şeyi var. O hasar veren şey. Onda da ikinci stack olarak şey geliyor. Yani arkaya bir Q attığınızda eğer hepsi birer tane yerse tak bir döndüğünüzde hepsi üçüncü patlamayı yiyip öyle sıkıntılar yaşayabiliyor. Öyle yani. Burayı kestik. Sen yok musun ya? O. Takımın beni takip edeceğini düşünmüyorum şu an ya. Tam locks, no flash. Öyle işte. Ben ultileri genelde çıkmak için değil, vurmak için kullanıyorum. Yani adam baitliyorum, buraya geldiğinde tak ultiyi basıyorum, adam böyle. Bir oradayım bir burada. Sonunda kanka. Ananı. Şuradan çıkmam lazım artık. Tam ileriye gitti. Poros'un ananı.
Abi o nasıl çarpmaz? Ya Yuumi nereye gidiyorsun? Allah'ın belası ya. Oğlum ya çarpla çalacaktım anla ki. Ürünleri de göstereyim şöyle. Ürünler hazır ürün. Benim ürünlerim değil bu arada. Geri zekalı olduğunuzdan dolayı oldu. Aa lan Yasuo nasıl lan? O berbat oynayışta nasıl bunu dersin biraderim? Bence 4 kere nasıl öldü diye soruyor. Hiç ileride adam. Girdik bunlara ya. Gelmiyor ki abi, hiç kimse takip etmiyor ya. Adamı hiç kimse takip etmiyor. Adam orada adam bulmuş. O da zaten yanlış kickledi. O nasıl çıktı lan senin şeyinden? Yasuo öldü.
Ben çıkınca o alan bozuluyor.
Sen çıktın mı alanın?
Evet, Lee Sin kesmek için.
Okey.
Ama öldüm, hiç öldüm. Benim TP var bu arada. Barona koşun.
Baron'a gitsek Kate gelmiyor ki. Çok yani adamlar çok güçlü. Ben ölüyorum. Oh my God. Ya ben aslında buraya oynarım da mana yok biliyor musun? Ya nedir bu red aşkı ben anlamıyorum ya. Al. Al sana red. Abi aldı zaten. Sabahtandır bir red tutturmuş adam ya yemin ederim ya. Adam rakibi yakalamış hala Kate red'e vuruyor. Ben gidiyorum ya. Kuleye ölmek daha mantıklı diyor. Orada Thresh W'su vardı bu arada. Adam atlamayınca ben Thresh W'su'ya çıktım. Adam etrafında dolandı bildiğin Thresh W'suna. Edit yapsam gösterirdim orayı. Ben dedim herhalde bir bildiği vardır. Ben atladım bir baktım adam öyle mal mal ölmeyi istiyormuş. Gerçek bir 800K olmak. 1-3. Olmayın arkadaşlar. Feed diyorsanız susun adam gibi taşınmayı bekleyin yani. Niye gereksiz flame yapıyorsunuz? Can dayı oğulları. Bu sefer Kate'e red yok.
Sana ne oldu usta, sen niye konuşmuyorsun? Fokus. Lan adam Q'yu yiyor sonra W atıyor. Tamam gel. Slow'um var. Çok kolay. Geldim. Çok güzel. Orada R ile döndüm. Orayı yok ettim. Bizim gerizekalılar yoktu ama Allah'tan güçlü çarlar oynuyoruz da toparladık Cait'le. Thresh ne yapıyor? Burada dakika 20'de miydi neydi? Orada free baron alabilirdik. Cait'imiz olsa bu oyun 22. 23. dakikada da bitebilirdi bu arada. Bu da bilgi dahilinizde bulunsun. Öldün lan sen. Sen yoksun artık. Aa, ölüyordum he. Zafer. Bakalım bize flame yapan Yasuo ne kadar vurmuş. I think it's fake. Basabilir miyim rica etsem? Teşekkür ederim. Evet. Bize flame yapan Caitlyn, Yasuo ve Thresh. <laughs> Oyuna ikinci dakikada başladım. 2-2. O kadar kill almış. 7-2 AD carry senden az vurdu. Neyse, olur böyle şeyler arkadaşlar. Oyunda bu şekildeydi. B artı vermesinin sebebi ne? Galiba 2 dakika geç başlamam falan filan. Neyse, umurumda değil. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.